Biraz geriye mi? Tebrik ediyoruz.
Şahini bozmayın.
Kaptanım hoş geldin. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Bize kimse lazım. Sağ olsun. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Hayırlı olsun. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Adem mi? Ben de sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Tebrik ediyoruz. Nasıldı? Ortam iyi miydi? Güzeldi abi. Ortam iyi miydi? Evet. Size teşekkür ederiz Orhancığım. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün aynı zamanda yanımızda bizi bu süreçte hiç yalnız bırakmayan çok değerli şehrimizin büyükleri de burada. Hanefi Başkanımız burada, Mustafa abi burada, Ticaret Odası Başkanımız burada, Okul ailemizden İsmail Bey burada. Yani birçok arkadaşlarımız sağ olsunlar, desteğisiz gelmediler. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Hocamız sağ olsun, ben kendisini çok seviyorum gerçekten. Ee, bu şehre çok çabuk uyum sağladı. Sportif direktörümüz keza. Herkesten Allah razı olsun. Ama tabii en büyük pay sizlerin. Biz bugün şehrin halini de gördünüz herhalde dünden beri. E, hepinize bu mutluluğu yaşattığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Şehrin çok ihtiyacı vardı. Hepiniz de buna e, artık bugün itibariyle bir kez daha şahitlik etmiş oldunuz. E, Bugün de burada bizleri ziyaretinizle sevindirdiniz. Hepinize çok çok teşekkür ederiz. Sayın Valim, arkadaşlar sağ olsunlar, şehrimizi çok güzel temsil ettiler. Allah razı olsun. Bir işaretini aldık. Ondan sonra ikramlarımızı da Büyükşehir Belediye binamızda Sayın Valimizle, çok değerli iş adamlarımızla beraber dün bizlere şehir, şehrimize çok önemli başarılar kazandıran, başarıyı kazandıran ve bu şehirdeki tüm hemşehrilerimizin yüzünü güldüren İstiklalspor futbol takımımızı ağırladık. Sayın Başkanımız sağ olsunlar. Şehre geldikten sonra takımımızı önce şehit kardeşlerimizi ziyarete, sonrasında da vatandaşlarımızla kucaklaşmaya ve sonrasında da burada bizlerle beraber buluşturmaya getirdiler. Ben öncelikle Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. İstiklalspor Kulüp Başkanımıza, emeği geçen yönetim kurulundaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar bugün Sayın Valim, iş adamlarımız, Hanifi Öksüz Bey, Mustafa Buluntu Bey, Mustafa Narlı Bey bizlerle beraber, e, futbolcu kardeşlerimizle beraberdik. Gerçekten onların sezon boyunca göstermiş oldukları emek, fedakarlık, fiziken çok zor şartlarda bir kazanılan bir şampiyonluk. O yüzden biz onlara bir kez daha tebriklerimizi Büyükşehir Belediyesi'nden de iletmiş olduk. Ben hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Başta Gaffar Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerimize. Sonrasında kıymetli, çok değerli hocamıza sağ olsun. Gerçekten çok önemli bir katkısı var bu sürece. Baş, kaptanımız başta olmak üzere tüm futbolcu kardeşlerimize bizim yüzümüzü güldürdükleri, şehrimizin yüzünü güldürdükleri için bence kazanılan, yani bu şehrin kazandığı en büyük başarılardan bir tanesidir. Çünkü zaman itibariyle, fiziki imkanlar itibariyle düşündüğümüzde, hepsini üst üste koyduğumuzda çok önemli bir başarıdır. Ben onlara e, bir kez daha sizlerin huzurunda şehri, şehrimiz adına da teşekkürlerimi ifade etmek isterim. Bu süreçte bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan Sayın Valimize, iş adamlarımıza da çok çok teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı olsun inşallah.